Tamam.
Yani benim gözlüğüm bozulmuş.
Onların numarası çok yüksek değil.
Ne?
Onların numarası çok yüksek değil.
Bilmiyorum, daha iyi görüyorum gibi. <laughs>
Daha iyi görüyorum gibi diyor.
Ya okuyacağım ya.
Kızım bir gözlük eksilmiş.
Sihirli gözlüğümü ver.
Sihirli gözlüğünü ver hadi.
Okuyacakmış. Okuman gereken yeri oku ama artık onu oku.
Şimdi burada ne yazıyordu?
Kilo.
Baştan oku. En başta ne yazıyordu?
Hmm. Koli.
En başta ne yazıyordu? En baştan başla. Ba- Okan.
Okan.
Başlık Okan.
Sen de anladın.
Okan Okan'dır.
<laughs>
Tamam. Okan ne yapacakmış şimdi onu söyle.
Okan. Okan. Kilo. Kilo kek al.
Öyle mi?
He.
<laughs>